Deprem kuşağında bulunan Bursa, yüz yetmiş yıl önce bin sekiz yüz elli beş yılındaki depremle büyük kayıplar verdi. Uzmanlar yüz elli ve iki yüz yıl arasında büyük depremlerin yaşandığını belirterek Bursa'da ve Marmara bölgesinde büyük bir depremin daha olmasını beklediklerini ifade ediyor. Pazartesi günü dört nokta birlik sarsıntıyla Bursalılar deprem gerçeğini bir kez daha hatırlamış oldu. Bu alanda yaptığı çalışmalarla toplumu bilinçlendirmeye çalışan yapı denetim uzmanı Serkan Işık, Bursa'nın deprem kuşağında olduğunu bir kez daha hatırlattı.
Bursa coğrafya olarak zaten deprem kuşağında, özellikle Türkiye'de bulunan illerin başında, en riskli illerin başında geliyor. Çünkü e, irili ufaklı e, Kuzey Anadolu fayından tutun bir sürü fayın etkisinde kalan bir ilden bahsediyoruz. Tabii dün dört nokta bir bir deprem oldu. Depremde de insanlar bir şekilde de e, korktu. Çünkü önlerinde bir gerçek var, somut bir gerçek var. altı Şubat depremleri var. on üç ili doğrudan, on yedi ili de dolaylı yoldan etkileyen bir büyük afetten bahsediyoruz. Tabii insanların korkması doğru, ancak bir an önce binalarının riskli olup olmadığıyla ilgili girişimlerde bulunması gerekiyor. Ve bu çalışmaların sonucunda da her insan ya kentsel dönüşüm ya güçlendirmede binalarının eğer yarınlarını iyi düşünüyorlarsa, eşlerinin, çocuklarının hayatlarını düşünüyorlarsa adım atmak zorundalar.
Depreme yönelik önlem alınması gerektiğine vurgu yapan Serkan Işık, kentsel dönüşüme dikkat çekti.
Şu anda biliyorsunuz altı bin üç yüz altı sayılı kentsel dönüşüm kanunu var, devletin çıkarttığı. Bunlarla ilgili işte taşınmasından tutun da bina yapımının e, karşılayacak düşük faizde ya da kre-, faizsiz krediler var. Ya insanlar kendileri yapacak ya da bir müteahhitle anlaşacak, yaptıracak. Tabii bunların içerisinde insanların daha böyle e, verimli bu işlere el atması gerekiyor. Ayak diretmek, yarın deprem olduğu zaman hayatlarını kaybetmesi. Tabii bir işin de bir ederi var, bir bedeli var. Bu bedel karşılığında da belli bir oranda eğer müteahhitle devam etmek istiyorsa, müteahhitin yani kazan kazan politikasıyla müteahhitin kazandırılması, ama biz müteahhitten değil kendimiz yapmak istiyorsak da bir an önce kendimiz yapmamız gerektiğini bilmeleri gerekiyor. Ha, devletin bu konuda altı bin üç yüz altı sayılı Afet Risk Önleme Kanunu'yla ilgili zaten bütün detaylar hem medyada hem de internette ulaşabilirliği her yerde var. Ayrıca Çevre Şehircilik İl Müdürlüklerinde afet yeni müdürlükleri kuruldu. Buralardan da gidip bilgileri alabilirler.
Yeni bir projeyi hayata geçirmeye başlayacaklarını söyleyen Serkan Işık, kısa bir şekilde projeden de bahsetti.
Bir sürü sorular var. Bunların hepsiyle ilgili bir kendimize not elde ettik. Bu edinilen, edinilen Raporlarla bir algoritma oluşturduk. Bu algoritmaları da e, yine depremle ilgili e, bazı kriterlerimiz, zemin değerlerimiz ve e, binalarla ilgili bir e, yapay zeka destekli bir program eline getirdik. İnşallah e, otuzunda e, bu hafta bir e, lansmanımız olacak. O lansmandan sonra da bir Şubat itibariyle internet sitesinden bunların yayınları başlayacak. E, istiyorum ki vatandaşların hepsi bunlara başvuru yapsın. En azından şunu düşünsün. Binam riskli mi değil mi? Riskli ise önlemlerle ilgili detaylara dikkat edecekler. Riskliyse risk ortamına hiçbir zaman binalarını sokmayacaklar.